Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda porselen barbular ve altın zibritler var. Bugün porselen barbulara yeni bir kümes yaptık. Bir iki saatten beri dışarıda güneşlendirdik. Porselen barbularımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, hayvanlarımıza bir maşallah demeyi unutmayalım. Sonuçta göz değiyor. Onun için bir maşallah esirgemeyin. Maşallah size. Şuna bak. Bir karış. Bugünlük bu kadar. Dışarıda gezmeleri yeter. Yeni yerlerini alalım. Gelin bakayım. Nereye gidiyorsun sen? Geçin bakayım yeni yerlerinize. Bu şekilde bir yer yaptım. İnşallah beğenirler.
Tamam, altın ziplitlere de bakalım. Altın zipliklerimiz de maşallah 3 tane gurk olmuş. Bakalım yumurta var mı? Ne yapıyorsun kız kız? He? He? Heh. Bu da ikinci gurgumuz. Bu gurk değilmiş. İki tane gurgumuz var. Geç. Geç. Evet arkadaşlar, videomuzun bugün sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkür ederim.